Evet arkadaşlar, geçen hafta yeni bir ürün buldum. Organik bir şekilde denedim. Güzel de bir etkileşim topladı açıkçası. dört tane de sipariş getirdi. Böyle bir performans aldığımız için reklamları açmaya karar verdik. Yarın reklamları açacağım. Gün ve gün performansı sizlerle de paylaşacağım. Sonuçta bu şekilde gözüküyor. Evet arkadaşlar, sabah dokuz burada. Geç uyandım bugün. Ee, size göstermiş olduğum organik bir şekilde trafik çekip satış getiren e, mağazam vardı yani. Şimdi ölçeklemeye, şey reklamlamaya alacaktık. Reklamlamaya bir sıkıntıdan dolayı alamadım onu dün. Fakat baktım ki sabah uyandım. Gördüğünüz gibi sipariş getirmiş iki tane daha. Şu şekilde organik sipariş getirmiş. Yani ben bunu banko reklama çıkacağım bugün, bu bas bas bağırıyor reklamla beni diye.
Bu videoda daha önceden, yani geçen hafta e, mağazasını oluşturmuş olduğumuz bir ürün için reklam açacağım. Nasıl reklam açtığımı görün istedim ve bu süreci beraber yönetelim istedim. Tabii reklam açma aşamasına geçmeden önce sizlere kısaca mağazadan ve güncel durumundan bahsetmek istiyorum. Markamız organik bir şekilde reklamsız totalde altı tane alışveriş elde etti. on üç bin yüz elli bir T L ciro yaptı ve siteye iki bin sekiz yüz elli üç kişi çekti. Yani bunlar tamamen reklamsız oluşan performanslar. Ve bu altı alışverişin iki tanesini bugün aldı. Yani bu ürün bana bas bas bağırarak diyor ki beni reklama al, ben sana milyonlar kazandıracağım. Ben winner ürünüm. Ben hedef kitlenin ihtiyacı olan bir ürünüm. Bunu bana bas bas bağıra bağıra bu performanslarıyla, Instagram'daki etkileşimleriyle bunu benim kafama sokmaya çalışıyor ve artık ben de okey, reklam açma aşamasına geçiyorum. Ama öncesinde şundan bahsetmek istiyorum. Ben bir ürünü reklama almadan önce kesinlikle organik bir şekilde Instagram'da toplamış olduğu etkileşimlere bakıyorum. Eğer Instagram'da organik bir şekilde atmış olduğum içerikler etkileşim toparlıyorsa, sayfama etkileşim getiriyorsa reklamlama aşamasına geçiriyorum. Yani bu demek oluyor ki benim kriterlerim arasında bir mağaza oluştururken ve reklam aşamasına geçerken o ürünün organik bir şekilde etkileşim toparlıyor olması lazım ki ben reklamlama aşamasına taşıyayım. Yani benim için sadece Amerika pazarında üç yüz tane reklamı var, elli tane çeşit kreatifi var. İşte en ilk reklamı, en uzun süreli reklamı iki aydır aktif. Benim bunu reklama almam için yeterli unsurlar, kriterler değil. Evet, bu kriterleri ben winner ürün listeme eklerken kullanıyorum ama reklamlama aşamasına geçerken de organik topladığı etkileşim kriterini kendimce ekliyorum ve organik bir şekilde kendini pazarlayabilen ve hedef kitlenin dikkatini çekebilen ürünleri reklamlamaya başlıyorum. Bu ürün de o ürünlerden biri. Ben şimdi reklam hesabına geldim. Bir tane kampanya oluşturdum zaten. Bu kampanyada bir C B O kampanyası, günlük bütçesi üç yüz elli T L. İçerisinde dört tane set açtım C B O'nun ve bu setlerin İçerisinde ise Instagram hesabımda yüksek etkileşim toparlamış ve potansiyel müşterilerimin dikkatini çekmiş, bana etkileşim kazandıran kreatiflere yer verdim. Yani totalde her setin içerisinde beş tane yüksek performans sergileyen kreatiflerim yer alıyor. Hedefleme kısmındaysa Advantage bıraktım. Hiçbir hedefleme yapmadım. Algoritmaya bırakmak istedim bu noktada. Çünkü algoritma güzel performanslar sergiliyor. Tabii bunu ilgi alanlı bir şekilde de deneyeceğim kampanyalar birazdan oluşturacağız. Şimdi ne yaptım? Advantage dedim. Bir tek burada saat ve tarih gireceğim. Ben genelde reklamlarımı sabah beş kırk beşe planlarım. Şimdi bu kampanyam benim yayın için hazır. Ben ne anlatmıştım önceki videolarımda? C B O kampanyalarımı dörde beşe çarparak yayınlıyorum. Yani bir tane böyle bir C B O açtıysam bunu bir tane kampanya olarak yayınlamıyorum. Bunun gibi üç dört tane daha açıyorum ve dört tane C B O'yu aynı anda yayınlıyorum. Bunun da mantığı şu şekilde. Ben bir kampanya oluşturduğumda algoritma şu şekilde işliyor. Şimdi diyelim ki bu kampanyayı oluşturdum ben. Sadece bu kampanyayı oluşturdum. Bu kampanyanın içerisinde de dört tane set var. Bu dört setin gideceği dört farklı dilim var. Ve bu dilimlerden hangisi kazançlı, hangisi kazançsız ben bilmiyorum. Meta'da işleyiş daha çok şu şekilde ilerliyor. Siz on milyonluk bir kitleyi hedefleyen bir hedefleme yaptığınızda o on milyonun bir milyonluk kısmına ya da beş yüz binlik kısmına reklamınız gösteriliyor. Yani on milyonu ona bölüyorsunuz dilim dilim, birer milyonluk on tane kitle diliminiz oluşuyor. Ve Meta bu dilimlerden bir tanesine gösteriyor sizin reklamlarınızı. Ve bu dilimlerden bir tanesine gösterdiği için belki de sizin bu C B O'daki setlerinizin dördü de alışveriş yapmayacak dilime denk gelebilir. Ve alışveriş yapmayacak dilime denk gelirse de dördü, e ne olacak? Kampanyanızın performansı haliyle çok ciddi anlamda düşük olacak. Mesela dört tane kampanya açmışım. Kaç tane setimiz var? on altı tane set. Yani benim on altı tane setim on altı farklı dilime düşme ihtimali var. Ve bu on altı farklı dilime düşme ihtimalinden kaynaklı başarılı yüksek performans sergileyecek, gerçekten benim hedef kitlem olan bu ürünü satın alacak kişilerin dilimine düşme oranını da arttırıyor bu on altı tane set. Bu yüzden bir tane değil de bir C B O açarken dört tane beş tane C B O açıyorum ki farklı dilimlere erişen kampanyalarım olsun, doğru dilimi yakalayan kampanyalarım, setlerim olsun diye. Ama bu dilim konusunu ben farklı videoda ele alacağım. Bu videonun konusu değil zaten bu. Bu dilim konusunu daha detaylı dashboard üzerinde anlattığım bir video gelecek buraya. Çok karmaşık bir konu. Şimdi ne oldu? dört tane C B O kampanyam hazır ve gözden geçir ve yayınla diyelim. Şu anda yayınlıyoruz. Kampanyalarımız Yayınlandı. Hemen farklı bir hedefleme yapacağım. Daha demin Advantage kitle yapmıştım. Yani hiçbir hedefleme yapmamıştım. Tamamen algoritmaya bırakmıştım. Şimdiki oluşturacağım kampanyalarda ise ilgi alanlarını deneyeceğim. Bu ilgi alanlarını da belirlerken ben önceden bu ürünü reklama almadan önce kapsamlı bir analiz yaptım. Ve bu analizlerimde bu ürünü kim alır? Bu ürünün müşterileri kimler? Hangi ilgi alanlarında barındırılabilir? Hangi ilgi alanlarından bu ürünün müşterilerine ulaşabilirim? Analizini yaptım ve ona göre ilgi alanı hedeflemeleri yapacağım. Yani kafamdan direkt burada atmıyorum. Öncesinde kapsamlı bir analiz var bu noktada. Evet. Hedef kitle önerisi yap dedim. Yine Advantage e, hedef kitle e, opsiyonel seçeneği aktif tutuyorum. E, siz aktif tutmayabilirsiniz. Orijinal hedef kitle seçeneklerine geç de diyebilirsiniz. Demin tek tek ilgi alanlarını gireceğim. Tabi normalde tekli ilgi alanı deniyorum. Ben genelde yığın yapmam bu şekilde. Hani birden fazla ilgi alanı girmem. Ama şu iki kitle çok dar olduğu için ikisini birleştiriyorum. Bunun sebebi ise dar kitle her zaman C P M açısından daha fazla harcar, daha maliyetli olur. Yani minimum e, hedeflediğiniz ilgi alanlarının minimum bir milyonda olmasına özen gösterin. Müge diyelim. Tamam. Hızlı çoğalt. Hadi kapat. Perde. Kopyalayalım. İlgi alanlarımın adlarını giriyorum setlerime. Yine aynı şekilde dört set açıp e, sonrasında bu kampanyayı e, üçe dörde bölecek şekilde ilerleyeceğim. İki tane de ilgi alanlı C B O e, kampanyamızı planladım şu anda. Yarın göreceğiz performans nasıl olacak. Organik bir şekilde alışveriş getiren bir winner ürünümüz var elimizde. Problem çözen bir ürün, problem odaklı bir ürün. Gerçekten hedef kitlenin e, sağlıksal açıdan, fiziksel açıdan yaşadığı probleme çözüm üreten bir ürün. Performansı reklam aşamasında nasıl olacak, nasıl R O A S'lar getirecek çok merak ediyorum ben de şu anda. Yarın görüşmek üzere.
Evet dostlar, dün açmış olduğumuz alışveriş kampanyaları bu şekilde. Panele iki tane alışveriş yansımış. İlgi alanlı C B O'larımız düşük maliyetle sekiz buçuk R O A S alışveriş getirmiş. Daha erken saatler. Ee, gerçekte panele yansımayan bir sipariş daha var. Yani totalde üç sipariş almışız. dört bin dört yüz doksan dokuz, yani dört bin beş yüz T L'lik bir satış söz konusu. Reklam harcadığımız tutar bin T L, yani ortalama dört buçuk R O A S'ımız mevcut. Bu markada, bu mağazada sadece online ödememiz var. E, kapıda ödememiz aktif değil.
Evet arkadaşlar, bu yeni açmış olduğumuz markada bir Haziran ciromuz dokuz bin dokuz yüz seksen üç T L, reklam harcadığımızın beş nokta kırk beş katı. Bugün ise daha gün bitmedi. Günün bitmesine bir buçuk saat var. Reklamlara bin sekiz yüz T L harcadık ve karşılığında yedi bin dokuz yüz doksan bir T L'lik bir alışveriş dönüşüm değeri elde ettik dostlar. Alışveriş harcama getirimiz, yani R O A S'ımız dört yirmi dokuz. Biliyorsunuz ki yirmi dokuz Mayıs'tan beri bayram nedeniyle bir düşüş var genel olarak performanslarda. Bu düşüşe rağmen yeni açmış olduğumuz, sıfırdan kurduğumuz bir markamızda dört kat R O A S'ın üzerinde alışveriş dönüşüm değeri alıyoruz. Bu bayram engamesi bittikten sonra düzelir. Gün daha bitmedi. Dün ben reklam optimizasyonlarını tek başıma yaptım bu arada. Çünkü, e, video çekecek durumda değildim. Gece çok geç geldim eve. Dışarıdaydım. Direkt kendim optimizasyonlarımı yaptım. Yayına çekmeden, videoyu almadan. Bugünün performansı bu şekilde ama inşallah bugünün reklam optimizasyonlarını, analizlerini sizinle birlikte video karşısında yapacağım. Merak etmeyin.
Evet dostlar, hatırlarsanız bir Haziran itibariyle sizin gözünüzün önünde bir
Marka oluşturdum, bir mağaza oluşturdum ve bugün o mağazanın beşinci günündeyiz ve beşinci günün performansını sizlerin gözü önünde beraber incelemek ve sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle Shopify panelini göstereceğim sizlere. Daha sonrasında reklam panelini de göstereceğim. Gelin hep beraber inceleyelim şimdi. Bu markada beş günde hangi konuma gelmişiz? Evet, ekranı yansıttım. Gördüğünüz üzere beş Haziran, yani dün on bir bin beş yüz altmış dört T L'lik satış elde etmişiz. altı sipariş kazanmışız. bir yetmiş beş dönüşüm oranına sahibiz. Şöyle siparişleri de göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı gördüğünüz gibi. Ve bu markada şu anda beş günde totalde kırk iki bin sekiz yüz altmış T L'lik bir ciro elde ettik. Dönüşüm oranımız bir nokta sıfır beş, sipariş adetimiz ise yirmi üç. Bu markada sadece online ödeme alıyoruz. Kapıda ödememiz yok. Tekrar etmek istedim. Hemen reklam paneline geçelim. Gördüğünüz gibi beş Haziran reklamlara, meta reklamlarına bin dokuz yüz doksan dokuz T L harcamışız. Karşılığında on bir bin beş yüz altmış dört T L'lik alışveriş dönüşüm değeri elde etmişiz. Yani reklama harcamış olduğumuz tutarın beş nokta yetmiş sekiz kat R O A'sı. Bu dönemde bu R O A S'ın bu şekilde bir performans sergilemesi, yani bu markanın bu şekilde bir R O A S elde etmesi bizim için aslında çok umut verici ve sevindirici bir performans. Neden diye soracak olursanız şu anda Kurban Bayramı arifesindeyiz ve insanlar ciddi anlamda alışveriş tüketimini kısmış durumda. Gerek tatiller, gerek köy ziyaretleri, aile ziyaretleri, gerekse bu bayram öncesi büyük markaların ciddi anlamda, yüklü anlamda reklam bütçelerini arttırıp toplayabildiği kadar toplayıp Daha sonrasında rekabeti arttırması. Yani bu süreçte on tane reklam verenin dokuz tanesinin ciddi anlamda belki yüzde elli belki yüzde yetmiş oranında performansı düşüş sağlıyor. Ve biz bu süreçte, bu performansın düşük olduğu süreçte bu performansı elde edebiliyorsak şu anda bu süreci atlattıktan sonra bu markanın ciddi anlamda ölçeklenebilir ve bana ciddi anlamda paralar kazandırabilecek, milyonlar kazandırabilecek bir marka olabilme olasılığı çok yüksek. O yüzden şu anda daha ölçekleme videolarına geçmedim. Bu süreci atlattıktan sonra ölçeklemeye başlayacağım. Bakalım ölçekleyince e, beklentilerimizi karşılayan bir mağaza oluşacak mı? Bir marka oluşacak mı? E-ticareti evriltmeye değer bir mağaza mı bu? Hep beraber göreceğiz ve tüm detayları, gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım.
Evet dostlar, bugün yedinci ya da sekizinci gün saymadım markayı kuralı. Pardon, dokuzuncu günmüş, Haziran birde konuştum zaten, şu an Haziran'da. Gördüğünüz gibi bugünün cirosu elli altı bin yüz altmış sekiz T L. Toplamda yirmi altı sipariş aldık. Dönüşüm oranımız bir nokta on dokuz. Reklam panelini hemen sizlere göstereyim. Harcadığımız tutar altı bin altı yüz otuz dört T L. yedi nokta sekiz kat R O A S'ımız mevcut. Tabii ki de yansımayan bir siparişimiz de var. Yani sekiz kat R O A S elde ettik bu markadan. dokuzuncu günde ölçeklemeye geçiş yaptık ve performansımız bu şekilde. Bu markada online ödememiz mevcut. Dediğim gibi kapıda ödeme mevcut değil. Ve dokuzuncu günden sekiz kat R O A S almaya başladık.
Evet dostlar, şu anda onuncu günü bitirdik ve artık bu serinin sonuna geliyoruz. Yani bu mağazayı sizlere anlatmayı bırakıyorum. Çünkü amacıma ulaştım. Sadece on günde günlük elli bin, elli beş bin, altmış bin T L ciro yapan bir dropshipping mağazası oluşturdum. Bunu doğru ürünü doğru kreatifle ve doğru reklam kurgusuyla birleştirerek başardım. Siz de doğru ürün bulmayı, doğru reklamlama yapmayı ve doğru şekilde kampanya kurguları oluşturmayı bildiğiniz takdirde bu sonuç kaçınılmaz. Bu videoyu neden çektim? Öncelikle bu videoyu çekmemin en büyük amacı dropshippingle uğraşan ve uğraştıkça karşılığını alamayıp pes eden insanlara bu dropshipping sektörünün, bu sektörün gerçekten insanlara para kazandırdığını ve bu paraları gerçekten çok kolay bir şekilde çok kısa vadede kazandırdığını göstermek için. Ben şimdi bu elimde olan mağazayı istersem günlük yüz K'ya, iki yüz K'ya ölçekleyebilirim ve bu benim için hiç zor bir şey değil. İstersem yapabilirim ve bunu sadece on günde yap. Yani sadece on günde günlük elli bin, altmış bin T L ciro yapan bir marka inşa et. Bunu siz de yapabilirsiniz. O yüzden kendinize olan inancınızı yitirmeyin. Son olarak mağazamın güncel durumunu göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi on Haziran otuz sipariş çıkardık. elli yedi bin Türk lirası cirosu mevcut. elli yedi bin Türk lirası kazandık. dokuzuna bakalım, Haziran dokuza. Haziran dokuzdaysa yetmiş dokuz bin T L ciromuz mevcut totalde. Ben Haziran dokuzun videosunu çekerken gün ortalarıydı. elli üç elli altı bin civarı olması lazımdı. Gece on ikiye kadar, e, bir bu kadar daha sipariş geldi ve yetmiş dokuza çıkarttı. Gördüğünüz gibi sadece iki günde yüz otuz yedi bin T L para kazandırdı bana bu marka. Ve bu markanın, bu mağazanın karlılık oranı yüzde kırk beş oranında seyretmekte. Yani bu cironun yüzde kırk beşi benim iki günde cebime girdi.